Ver abi ya. Bu öleceksek canlı yayında olsun. Millet görsün.
Ulan adam yıllarca polislik yapmış. Elraenn'in kanalda gitti ya lan <laughs> falan diye.
Lan o kadar ay,
Tövbe tövbe, Allah korusun. Şimdi abicim bu birazcık... Nerede lan bu?
korkuyor. Amerika aynasızla karşılaşmak istemiyor. Aha.
Şimdi önce kızdırıyoruz. Harbiden kızdırıyorum ki saldırı modundan çok, savunma modundan çok kaçma moduna geçsin diye.
Niye?
Yani sen hayvan usulca beklerken uyuyan suçlu gibi düşün. Buna bir anda böyle elini almaya çalışırsan savunur kendini. Ama dürttüğünde kaçma moduna geçiyor ve daha rahat tutabiliyorsun. Öyle.
E peki ben ne yapacağım elimde böyle bir...
Hiçbir şey yapmayacaksın. Elini tecrübe işte. <laughs> Şimdi şöyle biraz kızdırayım. Ha.
Allah'ım ya Rabbim ya, bu ne ya?
Çiyan rip bekleyin. Şu kayayı buraya alalım. Onu da anlatayım. Bizim chat biliyor ama. Benim yaptığım tek bir teknik var. Hiçbir şey yapmayacağını vurguladığım tek bir şey var. Bu hayvanlar algılayamıyor ne olduğunu. Elini yer gibi kullanırsan o yerde yürüyormuş gibi hissediyor. Şimdi bu hayvanı üstten müdahale edip sıksam elimi alıp çakar. Ama elimi altına koyup gezdirdiğim için hiçbir risk yok. Deyip beni ısırıyormuş.
Abi bu nereden esti bu olay?
Benim çocukluğumdan bu. Bu tarafa gelsin.
Ha, elini gördü abi.
Hı.
Ver, başka hayvan yok mu? Bunu mu alacağız? Yılan ver.
O yok be abi. Bu kadar tatlı bir şey. Bu mutlaka bir atlar. Şöyle abiciğim kamerayı alalım.
Gel gel gel. Gel babanın yanına. Gel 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 buraya.
Sadece elini gezdirebilirsin. Şöyle yani hani anladın mı? Yürürken hep altına yer yaparsan elinde hiçbir şey yapmaz. Bırak kendi yürüsün.
Vay be, çok garip bir şey ya.
Değil mi? Kımıl kımıl. Tam şöyle hizaya koy abi. Aynen. Bu kadar ya.
Bu mu abicim ya? Bu kadar mı ya?
Dur. Şeyi eline battırabilir. Heh, tamam. Tutunmak için yapıyor.
Anladım. <laughs>
<laughs> Bir sevmedi gibi değil mi ya? Ama bu irite edici bir hayvan.
Abi garip bir his. Elinde yürüyor.
Yani en irite edici hayvanlardan biri. Bana sor.
Ama çok güzel, böyle güzel bir yaratık.
Ama normalde doğada görsen iğrenirsin ya.
Tabii tabii tabii, hemen kaç. Ama böyle elinde yürürken farklı bir şey var ama yani
Örümcek.
biz çetelerle uğraştık.
Tarantula da vereyim mi?
Ha?
Tarantula.
Abi. Lan benim bir yerde olmam gerekiyor.
Sen chat oku, ben bunu bir şey yapayım, sakinleştireyim.
Abi onu da sakinleştireceksin.
Bunu da sakinleştireceğiz tabii.
Allah chat. Verme de yazsanız arkadaşlar, verme. Amerikansı verme bunu. Aha. Onu nasıl durduruyorsun?
Bunu şimdi biraz sakinleştireceğim.
O ısırıyor değil mi?